Merhaba arkadaşlar. Akvaryum cüce kurbağası hakkında kısa bir video. Su içerisinde çok güzel yüzücü oldukları için çok sevilirler ve insanlar besler. 26 derecede üreyebiliyor. Ben kurutulmuş karides yemi ve dondurulmuş yiyeceklerle besliyorum. Şu an için onlara su piresi yetiştiriyorum ve su piresi kolonisi kurmaya başladım ve bir dahaki ayda su piresi oranımı daha da arttıracağım. Şu an için çok iyi durumdalar. Sağlıklılar ve güzel bir yem buldum bugün onlara. Üremeleri için 2-3 hafta içerisinde üremeleri için bir ortam oluşturacağım. Su içerisinde yüzücü, harika yüzücüler perdeli ayakları sayesinde karada asla duramıyorlar. Su içerisinde yaşıyorlar ve iyi bakıldığı zaman akvaryum şartlarında 3,5-5 yıl, belki de 10 yıla yakın zamanda yaşayabiliyorlar. Tabii o şansa ve yaşam oranına bağlı. Yani diğer akvaryum balıkları öldüğünde, yani onu katil helenalara yem ederken kurbağalardan biri ölürse öyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Yani onu tabii ki çöpe de atmayacağız. Herhangi bir yere gömeceğiz. Çünkü çok güzel bir hayvan. Balık ne olursa olsun pek umursamıyorum. <laughs> Onu etçil Helena salyangozlarıma ölen balıkları yedireceğim. Şurada nerede? Helena salyangozlar. Işığı açmam gerek, gözükmüyorlar karanlıkta, tamam ama Helena salyangozlarım da, etçil salyangozlarım da var. Bu da bir çöpçü balığı. Karanlıkta. Helena salyangozlarım da burada. Etçil Helenalar. Onlar da harikalar. Kurbağalarım. Su kurbağaları çok güzeller. Şu an için gördüğünüz gibi kurbağanın bazı duruş şekli ve suda yavaş yüzmeyi çok severek yaptıkları, yani yüzmeyi çok seviyorlar ve su tamamen onlar için çok güzel bir yaşam alanı. <laughs> Çok sevimliler ve sakin. Şu an ışık onu biraz rahatsız etmiş, o yüzden yani ışık rahatsız etmez ama ani hareketlerde ve asıl yüzüş, şu ışık kapandığında güzel bir yüzüş, güzel hareketlerle seviniyorlar. Yani beni gördüklerinde yaptıkları hareketler. Şu an flash olduğu için suyun dibinde duruyorlar. Akvaryumun tepe ışığı gerekli ki tepe ışığı kurulumu da başlayacak. Şu an için akvaryumumuz, ikinci akvaryumumuz burada, üretim akvaryumumuz. Güzel, harika bir biyolojik filtre, yani biyolojik bir düzen kurduk. Şu an için yaşam özellikleri çok iyi durumda.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çöpçü balığı üretimimiz de olacak. Kurbağalarımızda dişi var. Bakın işte dediğim hareket bu. Suyu da yüzüyor ve bütün ellerini ayaklarını açıyor ve uzun bir süre bekliyor. Sabit bir şekilde. <laughs> Harikalar. Çok güzeller. İşte suyla yüzmeyi çok seviyorlar. Yani perdeli ayakları sayesinde harikalar ve su yüzeyine yumurtluyorlar. Kurbağalar. Şu an karides yemleri, kurutulmuş karides yemleri çok, yani herhangi bir kan kurdu ya da benzer bir şey bulamazsanız kurutulmuş küçük karides yemleri akvaryumcularda var. En azından bizim burada var. Bulamazsanız bile Trendyol'da kurutulmuş küçük karides yemlerini bulabilirsiniz. Onların da iştahla yediği bir durum. Yani haftada 3 kez beslemeniz ya da yeterli. 26 derecede ürüyorlar. <laughs> Ayağıyla diğerini itiyor. Harika bir canlı. Bazen yem için eliyle başka bir canlıya vurduğu oluyor. O da çok komik. <laughs> Yani yaralayacak bir saldırısı asla olmuyor ama yemini başkası almaya kalkarsa eliyle ittiği zaman çok güzel. Şu an toklar. Biz de o artık karidesleri toplayacağız. <clears throat> Yemek yediler. Harika durumdalar. Aslında çöpçü balıklarını buradan alacağım. Şurada bir problem oldu. Çöpçüleri bir kısa bir süreliğine buraya koydum. Diğer bir sürü damızlık Helena'm da burada. Helena'nın yumurtalarına asla zarar vermiyorlar. Helena da etçil olduğu halde kurbağalara zarar veremez. O açıdan çok güzel bir uyum var. Ama çöpçüler onun yumurtalarına zarar verdiğini bana damızlık üreticisi söylemişti. Onu da bir akvaryumcuya soracağım. Çünkü çöpçüler yüzeydeki artık yemleri toplarken yumurtaları da yiyebilir. O yüzden onu tekrar soracağım ama çöpçüyü ayıracağım. Bir nedenden dolayı ayırmak zorunda kalacağım. Yani kısa süreliğine buraya akvaryumu aldım. Çöpçü üretimim de olacak. Çünkü bunlar çöpçü balıkları da neredeyse kurbağa boyutunu geçiyorlar bile. İri yarı oluyorlar. Yani uzun 4 yıllık bir çöpçü beslemiştim eskiden de oradan biliyorum.
Onların da üretimi olacak. Tabi yumurtladıkları an geç kalmazsak. Tabi onlar için de ısıtıcı gerekli. Isı şartları üremeleri için sürü halindeyken ürüyorlar. Sürü halindeyken birbiriyle mutlu bir şekilde geziyorlar. Kurbağalar da sürü halinde çok etkin, hareketli, yani çok daha hareketli ve güzeller. Asla saldırgan, insana saldırgan değiller. Yani gördüğünüzde korkabilirsiniz. Elinize alıp sevebilir misiniz? İşte o uzun bir süre suyun dışında kalmaması gerek. Akvaryumun kapağı bu yüzden kapalı. Akvaryumun kapağı olmazsa suyun dışına ani bir hareketle çıkarsa 15 dakika içerisinde hayatını kaybediyor. Bu karasal bir kaplumbağa değil. Kısa bir süre karada kalabiliyor. Çünkü çok ciddi zararlar var. Su onun için çok önemli. Ben normalde haftada %25'ini değiştirirler. Kurbağalar biraz daha değerli olduğu için benim için, yani maddi olarak değil ama çok güzel bir canlı olduğu için 3 günde, 2 günde, 2,5 ya da 4 günde %25'ini değiştirdiğim gibi akvaryum bakterisi kullanıyorum. Yani filtremi hiçbir zaman yıkamayacağım. Daha iyi. Benim için daha iyi şartlarda. Doğum yaptıkları, yumurta yaptıkları zaman yumurtalarını ayıracağım. Bunun için de yumurtalarını ayıracağım ve o zaman da bizim için daha iyi olacak ve yeni bir video çekmiş olacağım. Şu an çöpçü balıkları da var burada. Aslında çöpçü balıkları çok büyüyorlar. Gerçekten çöpçü balıkları da belli bir şu boyun 2 kat daha fazlasına ulaşıyor. İrileşiyor biraz da ve daha önce beslediğim için <laughs> şu an bu akvaryumda biraz artık var. Hem suyu değiştirdim ama biraz çöpçü balığını şuraya koydum. Yani akvaryumda bir problem oldu da o yüzden buraya koydum. Onlar için de iyi bir durum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kurbağa günlüklerinden bir video.